Evet arkadaşlar, bugün hazırsanız köylülere beyin takacağım. Ne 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 bunlar beyinsiz miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar sağ olsun bize bilim adamı lan senin adın neydi ya? Musa lan Musa, bana istediğin benim adım sonsuzla, bana istediğin dünyadaki bütün adları koyabilirsin. O zaman senin adın senin adın senin adın lan senin adın yokmuş ya. Sen de adın bilim bilim bilişim yok bilim adamı. Heh, senin adın da bilim adamı. Arkadaşlar bilim adamı abimiz şimdi köylere beyin takacakmış. Arkadaşlar bu araştırmış, köylerde beyin çıkmamış. Demiş ki Allah Allah lan köylerde beyin yoksa bunlar nasıl iş yapacak? Demiş ki ben de bir beyin makinesi üreteyim. Tabi arkadaşlar ben köylüyüm ama bende beyin var değil mi? Bilişimde de beyin var. Bilişim abimizde de beyin. Artık senin adın Bilişim abi, tamam mı? Tamam lan tamam. He, Bilişim abimizde de beyin olduğu için e, bizde yani beyin takmamıza gerek hiç yok arkadaşlar. O zaman Bilişim bilim abimiz sen hemen köylere şey taktır, beyin taktır. Evet arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Evet lan beyin lan beyin lan beyin lan beyin. Bu arada arkadaşlar ya şu beyinler bunlar nasıl sığacak ya? Beyinsizler bunlar, beyin büyüklüğü bu kadar mı ya? Lan bilim uzmanı, bilim uzmanı beyin bu kadar mı ya? Hı? Bu kadar lan, başka ne sanacaktın? Üf, bu kadar mı ya? Bunlar nasıl beyin takacağız? Ölçülerini mi aldın sen, ne yaptın? Ulan kafaları önceden var onların. Beyin ölçüsü zaten bu kadarmış. Hele bir çalıştır. Lan aha lan ne oldu lan? Lan ana bir şey oluyor la bana. Lan köylü iyi misin? Buna bir şey oldu ya. Bu ne? Kafası mor oldu. Ana bana bir şeyler oluyor ya. Ana lan. Aa vallahi da zekan yerine gelmiş ya. Eee yerine geldi la. Tabii. Ne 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 ne. İşe yarar demiştim. Ha bilim uzmanı hakikaten de işe yarıyor ya. Vallahi helal olsun sana. Hangi beyinden taktık lan biz bunları? O diğer beyinlere karışma. Bunlar çok hassastır. Niye ya, bunlardan mı aldın? Yok, beyinlerin özellikleri iyi, sağlıklar falan yerinde oldukları için onlar çok hassastır. Hmm. Lan bu köy, köy lan köylü lan buradaki köylü nereye gitti lan?
Lan vallahi buna da takıldı ya. Anal. iki iki dört. Lan kafası yerine geldi la köylünün. Tabi lan yerine gelir. Mal mısın oğlum? Benim kafam var ya herkesten daha iyidir ha. Sağlam kafayı sağlam kurt doyururmuş. Lan bu ne lan? Ya bilim uzmanı. Lan bunun meslekleri falan da yok. Hiç yok. Bunlarla ne yapacağız biz? Sıkıntı bunlar ya. İki kişiyi tekilleştirdik. Şuna bak. Uzaya uzaya uzamış ya. Uzar lan tabi. Bilim uzmanlarının işi böyledir. İyi lan bilim uzmanı. Sana işi bırakıyorum ama yapacağını da hiç düşünmüyorum. Hmm, ben son kişiyim. Oh bitti la. Allah, bütün köylüler evine gitmiş ya. Vallahi yoruldum sabahtan akşama kadar ya. Ah, ay, evime gideyim de yatayım ya, biraz dinleneyim ya. Çok yoruldum ya. Ah, eh, taka taka ben de beyinsiz olacağım neredeyse. Aha, lan ne olmuş lan? Lan suçlu burada. Kim öldürdü lan bu köylüyü? Kim öldürdü ya polis amca? Kim öldürdü? Ben de suçluyu arıyorum zaten. Evinde bir suçlu var mı? Yok. Ne gelsin benim evimde suçlu? Ee, gezebilir yine de. Sen düşünme o suçlulara. Suçlular evine de gelir, gezer de her şeyi yapar oğlum işte la. Allah Allah. Ya suç suçlu ben değilim ki. Ama ortalıkta senin tek varsın ve senin evinde evinin yanında olmuş. Allah Allah lan polis de taktı ya bana ya, polis amca ben değilim diyorum ya, anlamıyor musun ya? Allah Allah neyse. Ya polis amcacığım bak beni dinle bak ya, tövbe ya. Yere kazayım da şu silahımı alayım. Ya tövbe ya Rabbi tövbe ya, benim evimin önünde kim kana bulaşmış olabilir? Neyse şu kanları takip edeyim ya, vallahi kana kana Allah. O ne la? Kanla evi burayı gösteriyor. Aç bakalım. Ala. Lan. Lan. Ne oldu lan? Ne bakıyorsun? Ne? Lan bana beyin takmadınız, ben de beyincileri öldürdüm. Lan. Ulan. Ulan seni gidi seni. Ulan seni gidi seni. Ulan senin yaptığını bilmeliydim. <laughs> Lan ya, ona beyin takmayı unutmuşuz. Lan bu polis beni görürse ne yapacağız? O zaman lan bilim uzmanı sen de beynin içine girsene la. He, bir tane beyin kalmış, ne yapacağız daha? Ne bileyim, bilim uzmanı dedin, al sana bilim uzmanı. Allah Allah oğlum, o kadar da demedik ya. Bilim uzmanlığı böyledir işte kardeş. Allah Allah, anladık lan anladık. Üf. Allah Allah, neyse. Arkadaşlar görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Beni kandırıyor, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? <laughs> Beni kandırıyor, görüyor musunuz? Allah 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 Allah. Allah ya. Allah, bu ne la? Allah, bu ne la? Bu, bu, bu ne la? Allah Allah. Ne oldu? Ne istediniz ya? Ne, ne istiyorsunuz? Bu ne? Allah, böbrek mi ciğer? Oh, oha.